Velhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. 15. oruç, 15. tavsiye. Kıymetli kardeşlerim, mübarek Kur'an ayı Ramazan'ı da yarılamış durumdayız. Bu başlığımız iftar davetine git. Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, Müslümanın Müslüman üzerinde 6 hakkı vardır buyurdu. Ashabın bunların neler olduğunu sormaları üzerine Efendimiz şöyle devam etti. Karşılaştığın zaman ona selam ver. Seni davet ettiği zaman davetine git. Senden öğüt istediği zaman ona öğüt ver. Aksırdığı zaman elhamdülillah derse yerhamukallah, yani Allah sana rahmet etsin de. Hasta olduğu zaman onu ziyaret et. Öldüğü zaman cenazesinde bulun diye 6 maddeyi sıralamıştır. Kıymetli kardeşlerim, her ne kadar sıkıntılı bir dönemden geçsek de, birbirlerimizi evlerimize misafir edemesek de dua edelim inşallah. Bu sıkıntılı dönem bir an evvel Yüce Rabbimizin şifa göstermesiyle birlikte hastalarımız da şifa bulsun. Bu sıkıntılı dönemde bir an önce Yüce Rabbim başımızdan def eylesin de bizler de mümin kardeşlerimizi hanelerimize davet edip bu mübarek akşamların bereketinden, fevzinden nasibimizi almaya gayret edelim inşallah. Yüce Rabbim sıkıntılarımızı def eylesin. En kısa zamanda o eski günlerimize dönmeyi nasip eylesin inşallah. Velhamdülillahi Rabbil alemin.